Ben Florence Scovel Shinn ve bugün size en basit ama en güçlü yöntemi vereceğim. Bir yöntem ki onu kullanan herkes için hayat bir mucize oldu. Bu yöntem iki kutsal eylemden oluşur. Birincisi yaz. İkincisi oku. Bereketini yaz ve yüksek sesle oku. Sadece bu. Ama bu sadelik içinde sonsuz bir güç var. Çünkü kelimeler yaratır. Yazılan kelimeler kalıcılaştırır ve okunan kelimeler hayat bulur. Ve bu üçü bir araya geldiğinde evren harekete geçmek zorunda kalır. Ve şimdi bu kelimeleri dinlemeye devam etmeden önce bir inanç hareketi yap. Bu kanala abone ol. Çünkü her yeni kalp bu mesajı duyduğunda evrende yeni bir bolluk dalgası oluşuyor ve sen abone olarak o dalganın bir parçası oluyorsun. Nefes al. Ve düşün, sen hayatında kaç kez bir şey istedin ama sadece zihninde tuttun. Kaç kez bir şey umdum ama hiç yazmadın. Kaç kez bir şey hayal ettin ama hiç söylemedin. Ve sonra neden olmadığını merak ettin. Neden gelmediğini, neden tezahür etmediğini. Ve ben sana söylüyorum, çünkü kelime tamamlanmadı, çünkü yaratım döngüsü yarım kaldı. Düşünce başladı ama maddeye dönüşmedi. Çünkü yazı gelmedi, çünkü ses gelmedi, çünkü açıklama gelmedi. Ama bugün bu değişiyor. Bugün sen tam döngüyü öğreniyorsun. Düşün, yaz, oku. Bu üçlü kutsal formül, yaratımın sırrı, tezahürün anahtarı. Ve ben bunu sana yılların deneyimiyle, binlerce mucizenin tanıklığıyla söylüyorum. Bu işe yarıyor. Her zaman işe yarıyor. Sadece sen yapmalısın. Yıllar önce ben bu dünyada yaşarken küçük bir deftere sahiptim. Mor renkli, basit bir defter. Ve her sabah o deftere yazardım. Ama sadece yazmazdım. Belirli şeyler yazardım. Belirli kelimeler, belirli cümleler ve sonra onları yüksek sesle okurdum. Sanki bir dua okur gibi, sanki bir büyü yapar gibi, sanki evrene bir emir verir gibi. Ve o kelimeler neydi? Bereketim, benim zenginliğim, benim bol hayatım. Ben onları yazardım, her gün yazardım ve her yazdığımda onlar daha gerçek olurdu. Daha somut, daha yakın. Ve sonra okurdum, yüksek sesle, net, açık, kararlı. Ve sesim evrene yayılırdı, titreşim olur, frekans olur. Ve evren o frekanstaki her şeyi bana çekerdi. Ve eğer şimdi kalbinde bir heyecan hissettiysen, eğer bir şey içinde uyandıysa bu videoyu beğen. Çünkü bu ruhunun bu yöntemi tanıdığının işaretidir. Çünkü sen bunu zaten biliyorsun. Sadece unutmuştun. Ve şimdi hatırlıyorsun.
Şimdi sana adım adım öğreteceğim. Ama önce neden yazmanın bu kadar güçlü olduğunu anla. Çünkü yazmak düşünceyi tutar. Yazmak havadaki hayali kağıttaki gerçekliğe çevirir. Ve kağıtta olan fiziksel alemdedir, formlu alemdedir. Ve formlarda olan tezahür etmeye çok daha yakındır. Sen bir şeyi yazdığın anda ona maddi bir beden veriyorsun. Mürekkep kan oluyor, kağıt ten oluyor ve kelimeler ruh oluyor. Ve bu üçlü birlik bir yaratık oluşturuyor, bir varlık. Ve o varlık yaşamak ister, büyümek ister, tezahür etmek ister. Ve sonra okuduğun zaman ona nefes veriyorsun, ona ses veriyorsun, onu uyandırıyorsun. Çünkü ses yaratımın ilk unsurudur. Başlangıçta söz vardı diyor kutsal kitaplar ve söz Tanrı'ydı ve söz ile her şey yaratıldı. İşte bu, ses yaratır, titreşim yaratır ve senin sesin, senin titreşimin, senin kendi gerçekliğini yaratır. O yüzden ben sana öğretiyorum. Yaz ve oku. Sadece düşünme, sadece hayal etme, sadece umma. Yaz ve oku ve tezahür et. Ve şimdi pratik yöntem. Çok basit, çok net, çok güçlü. Bir kağıt al, bir defter al veya bir not defteri. Ve her sabah uyanınca ilk işin bu olsun. Yaz. Ne yazacaksın? Bereketini. Ama belirli bir şekilde yaz. Şimdi zamanında yaz. Sanki zaten olmuş gibi yaz. Geçmiş zaman kullanma, gelecek zaman kullanma. Şimdi zamanı kullan. Çünkü şimdi yaratım anıdır. Şimdi güç anıdır. Şimdi tezahür anıdır. Ve şöyle yaz. Bugün tarihi yaz. Ben adını yaz. Zenginim, param var, hesabım dolu, cebim dolu, hayatım bol. Ben bereketim, ben müreffehim, ben özgürüm. Ve sonra spesifik ol. Kaç para istiyorsan yaz. Hangi fırsatı istiyorsan yaz. Hangi değişimi istiyorsan yaz. Ama her zaman şimdi zamanında. Her zaman sanki olmuş gibi. Her zaman minnet ile. Ve yazdıktan sonra oku. Yüksek sesle oku. Sessizce okuma. İçinden okuma. Yüksek sesle oku. Çünkü sesin gücü orada. Sesin titreşimi orada. Ve okuduğun her kelime evrene gönderdiğin bir komut, bir ferman, bir emir. Ve bunu her gün yap. Sabah yap, gece tekrar yap ve gün içinde o kağıda bak, o kelimelere bak ve hatırla. Ve tekrar oku. Çünkü her okuyuş bir takviye, her okuyuş bir güçlendirme, her okuyuş tezahürü yaklaştırma. Ve eğer bu yöntemi uygulamaya kararlıysan şimdi yorum yap, sadece yaz. Yazıyorum veya okuyorum veya tezahür ediyorum. Çünkü bu yorum senin ilk yazılı fermanın, senin ilk açık beyanın.
Ve evren onu duyuyor. Şimdi sana gerçek bir hikaye anlatacağım. Bir kadın vardı. Adı Sarah'ıydı. Ve Sarah bana geldiğinde tamamen umutsuzdu, işsizdi, borçluydu ve çaresizdi. Ve bana dedi, Florence, ne yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir şey çalışmıyor. Ve ben ona dedim, Sarah, benim yöntemimi denedin mi? Ve o dedi, hangi yöntemi? Ve dedim, yaz ve oku yöntemi. Ve o dedi, bu kadar basit bir şey işe yarar mı? Ve dedim, dene ve gör. Ve Sarah şüpheyle dolu ama başka seçeneği olmadan denemeye karar verdi. Ve bir defter aldı, güzel bir defter. Ve her sabah uyanır uyanmaz yazdı. Ben Sarah, bugün zenginim, param var, işim var, hayatım mükemmel. Ve sonra yüksek sesle okudu. İlk günlerde sesi titredi. Çünkü inanmıyordu ama yine de okudu. Ve ikinci gün sesi biraz daha güçlü oldu. Ve üçüncü gün biraz daha. Ve bir hafta sonra sesi inançlı oldu. Ve iki hafta sonra sesi kesin oldu. Ve üç hafta sonra sesi neşeli oldu. Çünkü o artık sadece okumuyor, hissediyordu. Artık sadece kelimeler söylemiyordu, gerçeği açıklıyordu. Ve dördüncü haftada mucize oldu. Bir telefon geldi. Eski bir iş arkadaşı onu aradı. Bir iş teklifi vardı. Mükemmel bir iş, iyi bir maaş. Ve Sarah işe başladı. Ama hikaye burada bitmedi. Çünkü o yazmaya devam etti. Okumaya devam etti. Ve iki ay sonra bir terfi aldı. Üç ay sonra bir ikramiye aldı. Altı ay sonra tüm borçlarını ödedi. Ve bir yıl sonra bana geldiğinde artık başka bir insandı. Parlak, mutlu, zengin. Ve bana dedi, Florence, sen haklıydın. Yazmak ve okumak hayatımı değiştirdi. Ve ben ona dedim, hayır Sarah. Sen hayatını değiştirdin, sen yazdın, sen okudun, sen inandın. Ben sadece yöntemi gösterdim. Gücü kullanan sendin ve işte bu, sevgili kardeşim, güç sende, her zaman sendeydi. Ve bu yöntem o gücü açığa çıkarmanın bir yolu. Yazarak onu somutlaştırıyorsun, okuyarak onu etkinleştiriyorsun ve inanarak onu tezahür ettiriyorsun. Ve şimdi sana daha derin bir şey anlatayım. Yazmak sadece kağıda kelimeler koymak değil. Yazmak bir niyet, bir açıklama, bir sözleşme, evrenle bir anlaşma. Sen yazarken diyorsun ki, işte bu istediğim, işte bu olacak olan, işte bu benim gerçekliğim. Ve evren seni ciddiye alır. Çünkü sen ciddiye aldın, çünkü sen zahmete girdin, çünkü sen taahhüt ettin. Ve okumak da sadece kelimeleri telaffuz etmek değil. Okumak bir çağrı, bir davet, bir emir. Sen okurken diyorsun ki, gelin, tezahür edin, olun.
Ve evrendeki tüm güçler o çağrıya yanıt verir. Melekler hareket eder, enerji akar, fırsatlar açılır, insanlar gelir, olaylar olur ve her şey senin yazdığın ve okuduğun o kelimelere göre şekillenir. O yüzden ne yazdığına dikkat et. Ne okuduğuna dikkat et. Çünkü bunlar oyun değil, bunlar boş kelimeler değil, bunlar yaratım araçları, bunlar tezahür mekanizmaları. Ve sen onları ne için kullanırsan o tezahür eder. Ve eğer para istiyorsan para hakkında yaz. Para hakkında oku. Ama nasıl yaz? Eksiklik dilinde değil, bolluk dilinde, yalvarma dilinde değil, sahiplik dilinde, gelecek zamanda değil, şimdi zamanda. Ve şöyle yaz: para, sen benimsin, sen bana aitsin, sen benim hesabımdasın, sen benim cebimdesin. Sen benim gerçekliğimdesin ve ben sana teşekkür ederim. Ve sonra oku, yüksek sesle oku, net oku, kararlı oku ve her okuyuşta hisset, kalbinde hisset, vücudunda hisset, ruhunda hisset. Sanki para gerçekten oradaymış gibi, sanki zaten tezahür etmiş gibi, sanki hesabına baktığında görecekmiş gibi. Ve bu hissi yaşat, tüm gün yaşat. Çünkü his mıknatıs, his çekim, his yaratım. Ve sen ne hissedersen o tezahür eder. Ve eğer bu mesaj seninle rezonans halindeyse, eğer bu gerçek sende yankılanıyorsa, o zaman bu videoyu beğen ve paylaş. Çünkü bu yöntem herkesin bilmesi gereken bir şey. Bu yöntem insanlığa bir hediye. Ve sen onu paylaşarak o hediyeyi çoğaltıyorsun. Şimdi sana başka bir boyut göstereyim. Yazmak ve okumak sadece para için değil, her şey için. Sağlık istiyorsan yaz ve oku. İlişki istiyorsan yaz ve oku. Huzur istiyorsan yaz ve oku. Çünkü yasa evrensel. Yasa her alanda çalışır. Ve sen bu yasayı ne için kullanırsan o alanda güç sahibi olursun. Ben zamanında bir kadın tanıdım. Adı Emma'ydı. Ve Emma hastaydı. Kronik bir hastalığı vardı. Yıllardır acı çekiyordu. Ve doktorlar çare bulamıyordu. Ve o bana geldi. Ve dedim ki Emma, vücudunla konuş. Yaz ve oku. Ve o dedi, nasıl? Ve dedim, şöyle yaz. Ben Emma. Bugün sağlıklıyım. Vücudum mükemmel. Hücrelerim ışıldıyor. Enerjim dolu. Acım yok. Ben tamamen iyiyim. Ve sonra her sabah oku. Yüksek sesle oku ve iman et.
Ve Emma yaptı. Her sabah, her gece ve bir ay geçti, iki ay geçti, üç ay geçti ve yavaş yavaş acı azalmaya başladı, enerji gelmeye başladı ve altı ay sonra doktora gittiğinde doktor şaşırdı. Çünkü hastalık geri çekiliyordu, belirtiler azalıyordu ve bir yıl sonra Emma tamamen iyiydi. Mucize mi? Hayır. Yasa. Yazmanın yasası, okumanın yasası, inancın yasası. Ve ben sana söylüyorum, sen de yapabilirsin. Hayatının herhangi bir alanında sadece yaz, sadece oku, sadece inan ve tezahür et. Ve şimdi sana özel bir ferman vereceğim. Bir ferman ki onu yazıp okuyan herkes için işe yaradı. Hazır mısın? O zaman al bir kağıt ve yaz. Şimdi yaz. Benimle yaz. Ben, adın, bugün, tarih. Evrenin bol kanalıyım. Para bana doğal olarak akıyor. Fırsatlar beni buluyor. İnsanlar bana yardım ediyor. Hayat beni destekliyor. Her şey benim lehime çalışıyor. Benim hesabım dolu. Benim cebim dolu. Benim hayatım dolu. Ben zenginim. Ben müreffehim. Ben bereketliyim ve ben buna şükrediyorum. Şimdi ve her zaman böyledir. Amin. Yazdın mı? Şimdi oku. Yüksek sesle oku. Hisset ve her gün oku. Sabah oku, gece oku ve değişimi gözle. Ve bu fermanı yazmak ve okumak istiyorsan yorumlara yaz. Yazdım veya okudum veya ferman ettim. Çünkü bu senin kamusal taahhüdün, senin açık beyanın ve evren kamuya açık beyanları çok ciddiye alır. Şimdi sana bir sır daha vereyim. Yazarken el yazısı kullan. Bilgisayar değil, telefon değil, elin, kalemin, kağıdın. Çünkü el yazısında senin enerjin var, senin titreşimin var, senin ruhun var. Ve o enerji kağıda geçer. O kağıt bir enerji deposu olur, bir güç kaynağı olur. Ve sen o kağıda her baktığında o enerji sana geri gelir. Ben zamanında defterlerimi çok özel tutardım. Onları kutsardım, onlara dua ederdim. Çünkü onlar sıradan defterler değildi. Onlar tezahür araçlarıydı. Onlar yaratım kitaplarıydı. Ve ben onlara öyle davranırdım. Saygıyla, minnetle, sevgiyle. Ve onlar benim niyetlerime, benim kelimelerime, benim inancıma sadık kaldılar. Ve her yazdığım tezahür etti. Her okuduğum gerçek oldu. Ve sen de yapabilirsin. Bir özel defter edin, güzel bir defter, sana hitap eden bir defter ve o deftere sadece bolluk yaz, sadece bereket yaz, sadece zenginlik yaz. Onu negatif kelimelerle kirletme, onu şikayet ile kirletme, onu korku ile kirletme. O defter kutsal alan olsun, bolluk mabedi olsun ve sen her yazdığında bir ayin yap, bir ritüel yap.
Bir kutlama yap ve okuduğun zaman da aynı şekilde. Onu mekanik okuma, onu acele okuma, onu dikkatsiz okuma. Her kelimeyi hissederek oku. Her cümleyi içselleştirerek oku. Her satırı kalbine kazıyarak oku. Çünkü o kelimeler senden geliyor, senden çıkıyor, seni temsil ediyor. Ve onlar evrene senin mesajın. Ve şimdi eğer gerçekten bu yöntemi uygulamak istiyorsan, eğer gerçekten hayatını değiştirmek istiyorsan, bu kanala abone ol ve zile tıkla. Çünkü ben sana daha fazla yöntem getireceğim. Daha fazla sır getireceğim. Daha fazla yasa getireceğim. Ve sen bunların hepsini bilmek isteyeceksin. Şimdi sana başka bir hikaye anlatacağım, kendim hakkında. Çünkü ben de bir zamanlar bu yöntemi bilmiyordum. Ben de sadece düşünüyordum, hayal ediyordum, umuyordum ama yazmıyordum. Ve sonuçlar geliyordu ama yavaş, çok yavaş ve ben sabırsız oluyordum. Ve bir gün bir ilham geldi. İçsel bir ses ve dedi, Florence, neden yazmıyorsun? Ve dedim, neyi yazacağım? Ve ses dedi, istediğini yaz. İstediğin gibi yaz. Sanki olmuş gibi yaz. Ve ben o gün ilk kez bir kağıda yazdım. İstediğim parayı yazdım, istediğim hayatı yazdım, istediğim özgürlüğü yazdım. Ve sonra biraz utanarak, biraz şüpheyle okudum, yüksek sesle. Ve bir şey oldu. İçimde bir şey hareket etti. Bir şey uyandı. Bir şey açıldı. Ve o günden sonra her gün yazdım, her gün okudum. Ve sonuçlar çarpıcıydı. Bir hafta içinde yeni bir iş teklifi geldi. İki hafta içinde eski bir borç ödendi. Bir ay içinde beklenmedik bir para aldım. Ve ben anladım. Bu sadece bir yöntem değildi, bu bir yasaydı. Evrensel bir yasa. Ve kim bu yasayı kullanırsa sonuç alır. Her zaman, istisna yok. Ve bugün, buradan, sonsuzluktan sana söylüyorum. Sen de kullan bu yasayı. Sen de yaz. Sen de oku. Ve sen de tezahür et. Çünkü sen de hak ediyorsun. Sen de layıksın. Sen de o gücün sahibisin. Ve şimdi sana son fermanları vereceğim. Çok güçlü fermanlar. Senin için hazırladığım fermanlar. Al bir kağıt, yaz ve sonra oku, her gün oku ve hayatın değişsin. İlk ferman, para, seninle konuşuyorum, sen bir enerjisin, sen bir akışsın ve ben seni yazıyorum, kağıda yazıyorum, kaleme yazıyorum, gerçekliğe yazıyorum ve sen yazıldığın anda tezahür etmeye başlıyorsun. Çünkü yazılı kelime güçlüdür, yazılı kelime kalıcıdır, yazılı kelime yaratıcıdır ve ben seni yarattım, şimdi, bu anda, bu kağıtta ve sen büyüyeceksin, çoğalacaksın, benim hayatıma akacaksın. Çünkü ben öyle yazdım, çünkü ben öyle okudum, çünkü ben öyle inandım, böyledir. Amin.
İkinci ferman. Ben yazarım, ben yaratırım, ben tezahür ettiririm. Elim kalemdir, kağıdım tuvaldir, kelimelerim fırçadır. Ve ben bu araçlarla kendi gerçekliğimin resmini çiziyorum. Bolluk resmi, bereket resmi, zenginlik resmi. Ve bu resim her gün daha net oluyor, daha canlı oluyor, daha gerçek oluyor. Ve bir gün bakıyorum ve resim artık resim değil, artık gerçek, artık hayatım. Çünkü ben yazdım, çünkü ben okudum, çünkü ben yarattım. Böyledir. Amin. Üçüncü ferman. Ses, yaratımın anahtarıdır ve benim sesim benim gücümdür. Ben konuştuğumda evren dinler. Ben okuduğumda evren hareket eder. Ben ferman ettiğimde evren itaat eder. Çünkü ben kelimenin sahibiyim. Çünkü ben titreşimin yaratıcısıyım. Çünkü ben kendi gerçekliğimin komutanıyım. Ve ben şimdi komuta ediyorum. Para gel, bolluk tezahür et, bereket ak. Ve öyle oluyor şimdi, bu anda. Tam olarak yazdığım gibi, tam olarak okuduğum gibi, tam olarak inandığım gibi böyledir. Amin. Nefes al, bu fermanları hisset ve sonra kendi fermanını yaz. Senin için özel olan fermanı, senin kalbinden gelen fermanı, senin ruhunun söylemek istediği fermanı ve yaz, ve oku, ve tezahür et. Ve şimdi sana pratik bir program vereyim. yirmi bir günlük bir program. Çünkü yirmi bir gün bir alışkanlık oluşturmak için gereken süredir. Ve yazmak ve okumak bir alışkanlık olmalı, bir yaşam tarzı olmalı, bir ritüel olmalı. Gün bir defter al, güzel bir defter ve ilk sayfaya yaz. Bu defter benim bolluk defterimdir. Buraya sadece güzel şeyler yazacağım. Sadece zenginlik, sadece bereket, sadece mucizeler. iki yedinci günler. Her sabah defterine yaz. Bugün zenginim, param var, hayatım bol. Ve sonra yüksek sesle oku, üç kez oku ve hisset. sekiz on dört. Günler, sabaha ek olarak gece de yaz ve oku, aynı kelimeleri veya yeni kelimeler ama her zaman şimdi zamanında, her zaman minnet ile. on beş yirmi bir günler, sabah, öğlen, gece yaz ve oku, üç kez. Ve artık sadece genel kelimeler değil, spesifik miktarlar da yaz. Ben, tarihte miktar liraya sahibim. Ve oku, iman et, tezahür et. Ve yirmi bir gün sonra değişimi göreceksin. Garanti ediyorum. Çünkü bu yasa. Ve yasa her zaman çalışır. Ve bu yirmi bir günlük yolculuğa başlamak istiyorsan yoruma yaz. yirmi bir gün veya başlıyorum veya hazırım. Çünkü bu senin başlangıç noktanı işaretliyor. Senin yeni hayatının ilk günü. Ve şimdi sana bir uyarı da yapmalıyım.
Çünkü bazı insanlar bir iki gün yazar, okumazlar ve sonra vazgeçerler ve derler ki işe yaramadı. Ama ben sana soruyorum, sen bir iki gün spor yapsan vücudun mükemmel olur mu? Hayır. Sen bir iki gün sağlıklı yersen tamamen sağlıklı olur musun? Hayır. Her şey zaman alır, her şey tekrar gerektirir, her şey kararlılık gerektirir ve yazma ve okuma da öyle. Ama şunu bil, her yazdığında bir şey oluyor. Her okuduğunda bir şey hareket ediyor. Hemen görmesen bile, hemen hissetmesen bile. Görünmez alemde şeyler oluyor. Enerji hareket ediyor, fırsatlar hazırlanıyor, insanlar yönlendiriliyor. Ve bir gün ani bir anda her şey bir araya gelir. Ve mucize olur ve sen diyeceksin işte. İşte oldu. Ve ben sana şimdiden söylüyorum. Evet, olacak. Sadece devam et. Sadece yaz. Sadece oku. Sadece inan. Ve eğer bu yolculukta yalnız değilsin, eğer bir toplulukla beraber yürümek istiyorsan, abone ol. Çünkü burada binlerce insan seninle aynı yolda, aynı yöntemi uyguluyor. Aynı yasayı kullanıyor. Ve birlikte güç çok daha büyük. Birlikte titreşim çok daha yüksek. Birlikte tezahür çok daha hızlı. Ve şimdi sana son bir hikaye, son bir ilham, son bir gerçek. Ben, Florence Scovel Shinn, yıllar önce küçük bir odada, sade bir masada, basit bir kağıda yazmaya başladığımda, bilmiyordum ki o kelimeler milyonlarca insanı etkileyecekti. Bilmiyordum ki o yöntem kuşaklar boyunca kullanılacaktı. Bilmiyordum ki o yasa yüz yıl sonra bile geçerli olacaktı. Ama şimdi biliyorum. Çünkü sen burada. Çünkü sen dinliyor. Çünkü sen uyguluyorsun. Ve bu bana gösteriyor ki gerçek asla ölmez. Yasa asla eskimez. Ve kelime her zaman güçlüdür. O yüzden bugün ben senden rica ediyorum. Yaz, oku, yaşa. Bu basit ama derin yöntemi kullan. Ve hayatının değişmesine izin ver. Çünkü sen hak ediyorsun. Sen layıksın ve sen gücün sahibisin. Ve şimdi seninle son fermanı yapacağım. En önemli ferman, seninle yazacağım, seninle okuyacağım ve seninle tezahür ettireceğim. Hazır mısın? Al kağıdını, al kalemini ve yaz benimle. Ben, adın. Bugün tarih. Florence'in yöntemini kullanıyorum. Yazıyorum ve okuyorum. Her gün, her sabah, her gece. Bereketimi yazıyorum, zenginliğimi yazıyorum, bol hayatımı yazıyorum ve sonra yüksek sesle okuyorum. Net okuyorum, inançla okuyorum ve her yazdığımda tezahür başlıyor ve her okuduğumda tezahür hızlanıyor. Çünkü ben kelime gücünün sahibiyim. Çünkü ben kendi gerçekliğimin yaratıcısıyım ve ben şimdi yaratıyorum.
Bolluk yaratıyorum, bereket yaratıyorum, zenginlik yaratıyorum, kağıtta yaratıyorum, sesle yaratıyorum, hayatta yaratıyorum ve böyledir. Şimdi ve her zaman. Amin. Yazdın mı? Şimdi oku. Yüksek sesle, tüm kalbinle, tüm gücünle ve hisset. Hisset ki bu sadece kelimeler değil. Bu senin yeni gerçekliğin. Bu senin yeni hikayen. Bu senin yeni hayatın. Ve şimdi git. Dünyaya git. Kağıdını al, kalemini al ve yaz ve oku. Her gün yaz, her gün oku. Ve değişimi yaşa, mucizeyi yaşa, dönüşümü yaşa. Ben Florence Scovel Shinn ve bu bugün sana benim yöntemimdi. Yaz ve oku yöntemi. Basit ama güçlü. Kolay ama derin. Herkese uygun ama herkes için dönüştürücü. Hatırla, kelime yaratır, yazı kalıcılaştırır, ses hayat verir. Ve sen bu üçünü kullandığında sınırsız güce sahipsin. Bereketiniz bol olsun, yazılarınız hayat bulsun, sesleriniz evrene ulaşsın. Şimdi ve her zaman. Amin.